Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'tu anni ve ankumus su'a bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Muhterem müminler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizler için her alanda örnektir. Numan İbni Beşir radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. Buyurur ki, ey insanlar, ey müminler, sizler bugün istediklerinize ulaşabiliyorsunuz. İstediğinizi yiyorsunuz, içiyorsunuz. İmkanlarınız geniş. Fakat biz müminler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i her alanda örnek alma mecburiyetindeyiz. Rabbimiz onun hakkında لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Allah'ın elçisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem için sizlerin onda alacağınız çok güzel şeyler vardır buyurdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den namazı nasıl aldıysak, orucu nasıl aldıysak, zekatı nasıl aldıysak, hayata bakış açımızı da, yaşantımızı da aynı şekilde ona bakarak almamız gereklidir. Bir müminin hayatındaki hedefi, ideali sadece en güzel lüksü, en iyisini, en modernini yaşamak olmaması gereklidir. Bakın bir yandan veda haccında 100 tane kurban kesen, bu kadar imkanları olan bir peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz, diğer taraftan da yaşantısı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğini ilan etmeden evvelki hayatında ticaretle uğraşırdı. Ticareti en güzel yaptığı için Hazreti Hatice annemiz tarafından evlenme teklifi almıştı. Ve evlendikten sonra da Hazreti Hatice annemizin mallarıyla ticaretini yine devam ettirmişti. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğini ilan ettikten sonra bizlere bir yaşantı tarzını öğretti.
O en lüksüyle değil, en boluyla değil, kır kanaat geçirmek, bunun diğerini fakir fukaraya vermek, dağıtmak, gönül almak, gönül kazanmak, kalp yapmak. Bu uğurda yaşantısını sürdürdü. Çok sıkıntılı süreçler geçirdi. Ki bir defasında Hazreti Fatıma annemiz bir ekmek yapmıştı. Bu ekmekten babacığım da yesin diyerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme getirdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o ekmek parçasını aldığında "Ema innehu evvelu ta'amin takale fi femi ebik munzu selasete eyyam." Ey kızcağızım, şu ekmek parçası var ya, 3 günden beri babanın ilk yiyeceğidir buyurmuştur. Bakın 3 gündür Peygamber Efendimiz herhangi bir şey yememiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de yoktu da mı yemiyordu? Hayır, gelenleri devamlı dağıtıyordu. Kimseye yok diyemiyordu. Etrafındaki yoksulları gördükçe kendi yokluğunu, kendinin açlığını unutuyordu. Rabbimiz Celle Celaluhu ayet-i kerimesinde buyurur ki: Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu kulu min tayyibati ma razaknakum veşkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım. Kulu min tayyibati ma razaknakum. Rabbinizin size temiz kıldığı, helal kıldıklarından yiyin. Veşkuru lillah, Allah'a şükredin. İn kuntum iyyahu ta'budun. Ona ibadet ediyorsanız Allah'a şükredin buyur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere yemeği, içmeyi ölçülü şekilde yapmamızı devamlı telkin etti. Sadece yemekten ibaret bir hayat sürmeyeceksiniz. Sadece zevkle, keyifle olsun diye bir hayat sürmeyeceksiniz. Etrafınızdaki darda kalanlara, sıkıntıda kalanlara el uzatacak, onlara yardım edeceksiniz. Hayat mantığını bizlere öğretti. Rabbim cümlemize vermiş olduğu o mesajları hakkıyla uygulamayı nasip ve müyesser eylesin. Bakın Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anh'a yeğeni Urve bin Zübeyir'e anlatır. Evimizde öyle zamanlar olurdu ki bir kamer gözükürdü, bir hilal gözükürdü. Sonrasında bir hilal daha gözükürdü. Sonrasında bir hilal daha gözükürdü. 3 hilal, yani ayın başında, ay sonunda, yine yeni bir ay başında. 2 ay zaman geçerdi. Yine de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin evinde kazan kaynamazdı. Bir yemek pişmezdi. Urve radıyallahu anh sorar Hazreti Ayşe annemize. Bu zaman zarfında ne yerdiniz, ne içerdiniz? Hurma yerdik, ekmek yerdik.
Yine etraftaki kişilerin hayvanlarından, sağmal hayvanlarından getirmiş olduğu sütleri içerdik diyerek cevap vermiştir. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme misafir gelmişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin misafire verecek herhangi bir yiyeceği yoktu. Yanındaki Ebu Rafi'ye git falancadan biraz bir şeyler al, borç al demişti. Gittiği kişi de Yahudi bir tüccardı. Demişti ki rehin vermediğiniz müddetçe size bir şey vermem diyerek reddetti. Bu olay Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin zoruna gitmişti. O kişi de o kadar mal olmasına rağmen Allah Resulüne ufacık bir şey vereceği vakit illa rehin istediği için Peygamber Efendimizin bu zoruna gitmişti. Rabbimiz hemen ayet-i kerimesiyle peygamberine وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ اِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ زَهْرَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى. Sakın ha sakın Habibim, gözünü onların mallarına dikme. Bugün onlara bir şeyler vermiş olabiliriz ama bunlar hepsi fanidir, hepsi gelecektir, geçecektir. Gerçek hayır, gerçek baki olacak olan Rabbinin sana ahirette vereceğidir diyerek onu teselli etmiştir. Yine bir defasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Ashab-ı kiram Hendek Harbi'nde o kadar yokluk var ki, o kadar açlık üst seviyeye çıkmış ki karınlarına taşlar bağlamışlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ya Resulallah sen hendek kaz buyuruyorsun, kazıyoruz ama çok açız ya Resulallah. Çok sıkıntıdayız ya Resulallah dediklerinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beline bağlamış olduğu kuşağı açıyor, içindeki taşları ona gösteriyor. Yani sizler açsınız, ben de açım. Ama bizim bir sevdamız, bizim bir davamız var diyerek onları ben de sizle aynı dertteyim diyerek teselli ediyor. Ve ashab-ı kiram Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aç olduktan sonra bizim açlığımızın ne manası var diyerek kendilerine üzüleceklerine Peygamber Efendimiz'e üzülmeye başlıyorlar ve Peygamber Efendimizin emrini daha çok yerine getirmek için gayret içine düşüyorlar. Ve yine bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha evvel çıkmadığı bir vakitte, kendisine kimsenin gelmediği bir vakitte evinden dışarı çıkmış. Dışarıda Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ı görmüş. Onun da halinden belli bir sıkıntısı var. Ne yaparsın ey Ebu Bekir dediğinde seni görmek istedim ya Resulallah diyor.
İkisi beraber biraz yürüdükten sonra Hazreti Ömer'e Hazreti Ömer'i görürler. Hazreti Ömer'e sorarlar. Ya Ömer, sen ne yaparsın dediklerinde, ya Resulallah çok açtım, bundan dolayı dışarı çıktım buyurmuştur. Sonra üçü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ve Hazreti Ömer radıyallahu anh'la beraber Ebu Heysem'in evine gitmişler. Ebu Heysem Medine'de varlıklı bir zengin kişiydi. Kendisine ait bir kölesi yoktu. Bir hizmetçisi yoktu. Gittiklerinde Ebu Heysem evde değildi. Ebu Heysem'in hanımı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ve yanındaki arkadaşlarını misafir etti. Onlar bir yerde beklerken Ebu Heysem Medine dışına çıkmış. Çünkü Medine'nin suyu biraz tuzluydu. Dışarıdan içme suyu getirmiş bir kırba ile beraber. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evlerinde olduğunu duyduğunda neşesine neşe katıldı. Mutluluğu zirveye vurdu. Ve hemen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna geldi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hemen ikram etmek için bir salkım hurma sundu. Bu hurmanın içinde olmuşları da var, olmamışları da var, tam olmuşları da varken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona niçin hepsini birden getirdin? En olmuşlarını seçip getirseydin ya, yani diğerleri yerinde kalsaydı, ileride daha çok olsaydı diyerek o da ya Resulallah siz hangisini severseniz, hangisini isterseniz o şekilde yiyesiniz diye hepsini birden getirdim. Buyurun yiyin ya Resulallah diyerek Peygamber Efendimiz'e sunmuş. Sonrasında eline bıçağını almış, Peygamber Efendimiz için küçük bir oğlak kesecek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ebu'l Heysem'e sağmal olmayanlardan kes diyerek, yani diğer hayvanlardan, süt veren hayvanlardan olmasın keseceğin hayvan diyerek telkinde bulunmuş. Ebu'l Heysem güzel bir sofra hazırlamış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve yanındaki arkadaşları yemeği yedikten sonra Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuş. Bu yediğimiz her bir lokmanın yarın hesabı verilecek. Rabbimizin vermiş olduğu her bir nimetin yarın hesabı verilecek. Bu bize şöyle bir mesajdır. Bugün çok lüksün içindeyiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin zamanındaki insanların hayal dahi edemeyeceği bir lüksün içindeyiz. İşte bunların her birinin bir gün hesabı verilecek. Rabbim o hesap gününde alnımız ak olarak o hesaptan çıkabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Daha sonrasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu'l Heysem'in evinden ayrılacağı vakit Ebu'l Heysem, senin hizmetçin yok, Bir köle geldiği vakit, savaştan bir esir geldiği vakit bunlardan bir tanesini sana vereceğim, bana hatırlat buyurmuştur. Sonrasında iki tane köle gelmiştir. Ebu'l Heysem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hatırlatmış. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de ikisinden hangisini seçersen seç buyurmuş. O da ya Resulallah sen seç dediğinde Peygamber Efendimiz şunu seç buyurmuştur. Çünkü ben onu namaz kılarken gördüm. Namaz kılarken gördüm. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem seçim yapacağı esnada namaz kılanı seçmemizi telkin ediyor. Bugün maalesef öyle bir zamanı yaşıyoruz ki işverenler neredeyse, bazılarından bahsediyorum tabii, namaz kılan insanları işine almamak istiyor. Cuma'ya giden insanları işe almamak istiyor. Niye? İşte bir vakit geçirecekler diye. Burada o namaz kılan kardeşlerimiz de çok dikkat etsinler. Namazlarından ötürü bir kesinti yaptıkları vakit işlerinin diğer zamanlarında buna takviye yapsınlar ki o işverenlerin zihinlerinde bu namaz kılanlar kaytarıyor. Namazdan sebep bizim işimizden kopartıyor, çalıyor manasını zihinlerinden kazıtalım, silelim. İşveren kardeşlerimiz de buna çok dikkat etsinler. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir esiri dahi, bir köleyi dahi vereceği vakit şunu seç. Çünkü bu namaz kılanlardan. Çünkü Rabbimiz Celle Celaluhu Estaizu billah İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak ki namaz sizleri çirkinliklerden, kötülüklerden alıkoyar, uzak tutar. Namaz kılan insanın zararı, ziyanı olmaması lazım. Bundan sebep namaz kılanı seç demiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o esiri, köleyi ona hediye ettikten sonra buna iyi davran buyurmuştur. Sonra Ebu'l Heysem hanımının yanına gitmiş. Hanımına Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tercih hakkını bıraktım. O da bunu seçti. Ama bize iyi davranmamızı emretti buyurmuştur. Hanımı da Ebu'l Heysem'e, kocasına şunu demiştir. Ya biz buna ne kadar iyi davranırsak davranalım, Peygamber Efendimizin o iyi davranmaktaki kastı ne olduğunu bilemeyiz. Ola ki hatayla da olsa Peygamber Efendimizin bu lafını çiğneriz diyerek en iyisi biz buna en iyi davranma şekli olan özgürlüğünü verelim diyerek onu hür etme teklifini vermiş. Ebu'l Heysem de tamam, eskiden de bizim kölemiz yoktu, hizmetçimiz yoktu, bundan sonra da olmayı versin diyerek onu hür bırakmışlar. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu'l Heysem'in yanında herhangi bir kölenin, hizmetçinin olmadığını gördüğünde başlarından geçen bu hadiseyi anlatmış. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin her bir peygamberin Her bir liderin yanında illa yardımcıları olur. Her bir insanın yanında illa yardımcıları olur. İşte bunların kimileri iyi telkinler verir, kimileri kötü telkinler verir. Sahabe-i kiram soruyor, ya Resulallah, senin yanında olanlardan kötü telkin veren kim olabilir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her bir insanın yanında kendisine iyiliği emreden bir melek, kendisine kötülüğü telkin eden bir şeytan vardır. Senin de var mı diye dediklerinde benim de vardı ama Rabbim yardım etti, benimki iman etti diyerek cevap vermiştir. Yine Peygamber Efendimizin bu buyruğundan insanların etrafında kendisine doğruluğa, iyiliğe, güzelliğe telkin eden dostları olduğu gibi çevresinde kötülüğe, yanlışlığa, aşağılık işlere meyletmesi için teşvik eden zalimler de olabilir. Rabbim etrafımızda bize daima güzellikleri anlatan, aktaran dostlarımızın varlığını ve onların varlığını hissedebilmeyi, vermiş olduğu telkinlerle doğru yolda istikamet üzere gidebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin zamanında sıkıntılar hem onun ve hem etrafının, yani ashab-ı kiramın ilk kademesinin çekmiş olduğu, hep içinde bulunmuş oldukları zamanlardı. Sa'd İbni Vakkas radıyallahu anh, aşere-i mübeşşereden olan bir değer, kıymet. Bu insanlara da hayatın içinde çoğu zamanlar sıkıntılar çektirmişler. Öyle olmuşlar ki Esedoğullarından bir grup çıkmış demiş ki Sa'd İbni Ebi Vakkas namaz kıldırmayı dahi bilmiyor. Tabi bu Sa'd İbni Ebi Vakkas'ın çok zoruna gitmiş. Buyurmuştur ki Allah yolunda ilk kan döken benim. Allah yolunda ilk ok atan benim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir bölük askeriyle beraber sıkıntılı bir yolculuk yapmış. Öyle ki yiyeceklerimiz bitmiş ve en sonunda yaprak yiye yiye kazayı hacet yaptıklarındaki büyük abdestlerinin tıpkı bir keçi pisliği gibi kapkatı olduğu zamanı gören, bu kadar çilekeş bir zamanı yaşayan benim. Ben bile namaz kılmıyorum diyerek, namaz kıldıramıyorum, namaz kıldırmayı bilmiyorum diyerek ithamda bulunuyorum diyerek zoruna gitmiştir. Bu kadar zorluklara göğüs gerdik, bu kadar Allah için işler yaptık ama sonunda cennette müjdelenmiş olan bu insanlara bile namaz kıldırmayı bilmiyor diyerek birileri konuştu. Onun için hayatın içinde yaptığımız şeyleri Tasvip etmeyen insanlar çıkacaktır. Bunlara takılmayalım. Biz yolumuza, istikametimize devam edelim. Sa'd bin Ebi Vakkas'a atılan bu iftiralara istinaden Hazreti Ömer radıyallahu anh Küfe'ye bir elçi gönderiyor. Git araştır nedir neyin nesidir diye. O elçi geliyor, Küfe'de araştırmalar yapıyor. Bu araştırmaların sonucunda Ebu Sade Üsame bin Katade adlı bir kişi diyor ki bu denilenler yanlıştır. Fakat Sa'd öyle bir kişidir ki askerinin başına geçip savaşmayı bilmez, mal taksiminde eşitliği gözetmez diyerek bu da başka bir şey bu sefer atıyor. Sonra Sa'd radıyallahu anh bunu duyduğu vakit eğer diyor senin dediğin gibi ise, yani sen doğru söylüyor isen tamam Allah zaten bana cezasını verir. Ama yok senin dediklerin yanlış ise Allah Celle Celaluhu bu sözlerine istinaden senin ömrünü uzatsın, fakirliğini çoğaltsın, fitnelere seni uğratsın diyerek bu şekilde ona karşılık veriyor. Hakikaten de bu kişi çok uzun yaşıyor, fitnelere uğramış zavallı bir hal üzere ki yaşı ilerledikçe bir sefer yoldan geçen kadınlara el atmaya başlıyor. Kendi kendini rezil edecek durumlara düçar oluyor. İşte bunlar o zaman kendisine sorulduğu vakit bunlar sağda yapmış olduğum iftiranın karşılığı olarak bu dünyada bana verilen cezadır diyerek cevaplar veriyor. Sa'd radıyallahu anh'ın Allah yolunda ilk kan dökmesine gelince Müslümanları müşrikler çok sıkıştırıyor. Öyle oluyor ki bir gün Sa'd radıyallahu anh bir kemikle beraber onlardan bir tanesinin kafasına vuruyor. Çünkü yaptıklarını artık güç yetirilemiyor, sabır yetmiyor. Ve onların kanı dökülüyor. İlk defa Müslümanlar tarafından müşriklerin kanı bu şekilde akıtılıyor. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hicretin 12. ayında Ebva gazvesi denilen bir savaşa belli bir grup Müslümanı yolluyor. Bunların içinde Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh var. İşte o savaşta ilk oku atan kişi Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh'dır. Yine Sa'd radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında Cabir İbni Abdillah radıyallahu anh komutasında bir grupla beraber Mekke müşriklerinin sahilden geçirmiş oldukları kervanları yakalaması için gönderilen bu grupla ceyş olarak, asker olarak yola çıkıyor. Öyle oluyor ki yiyecekleri tamamen bitiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara giderken bir torba hurma veriyor. O hurma da nereye kadar gitsin? Bir zaman sonra hurmalar bitiyor. Hurmalar bittikten sonra deve kesmeye başlıyorlar. İlk gün 3 gün 3 deve kesiyorlar. Ertesi gün 3 deve derken sonra Cabir İbni Abdillah radıyallahu anh diyor ki bu gidişte hiç devemiz kalmayacak. Bundan sonra deve kesmek yasaktır.
Ve ondan sonra karar alıyorlar, yaprak yemeye başlıyorlar. Öyle ki Ceyşül Habat, ordunun ismi Ceyşül Habat kalıyor. Yiyecek bir şey yok. Yaprak yiye yiye dışkımız hayvan dışkısı gibi oldu. Bu şekilde tabir ediliyor. İşte onların bu süreci yaşarken sahilde büyük bir deniz kumu gibi gördükleri bir şey, bir bakıyorlar ki büyük bir amber balığı. Rabbimiz Celle Celaluhu bir amber balığını sahile vurdurmuş. Öyle ki ilk başta Cabir İbni Abdillah radıyallahu anh olmaz bu ölüdür diyerek yemeyeceğiz bunu diyor. Ama sonradan diyor ki yok diyor, bu Rabbimizin ikramıdır diyerek yemelerine izin veriyor. Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh buyuruyor ki o kadar büyük bir balıktı ki diyor, gözlerinin yağından diyor kova kova çekiyorduk diyor. 13 kişi sadece o balığın göz çukuruna giriyorduk diyor. Hayvan deve büyüklüğünde parçalar keser keser yerdik diyor. 300 kişi bir ay devamlı onu yedik diyor. Ve en sonunda ondan kavurma yaptık. Kavurmalardan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme getirdik. Bu hadiseyi anlattığımızda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz benim payım nerede dediğinde buyur ya Resulallah seni unutmadık sana da getirdik dediğinde Peygamber Efendimiz ondan yemiştir. O kadar büyük bir balığı Allah'ımız Celle Celaluhu bu gruba ikram etmiş. O kadar büyük balık ki kemiklerini koyduğumuz vakit deveye bindiğimizde o kemiğin arasından geçiyoruz diyor. Kaburga kemiğinin arasından geçiyoruz diyor. Bu kadar büyük bir balık. Allah'ımız Celle Celaluhu kimi zaman yaprak yedirir, kimi zaman da böyle en büyük balığı önüne sunar. İş ki yoklukta da varlıkta da daima Rabbimizi unutmamak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Rabbimizden çok istemedi. Ya Rabbi dedi, kimi zaman beni aç bırakırsın, kimi zaman doyurursun. Aç bıraktığın zaman seni hatırlarım, verdiğin zaman da sana şükrederim diyerek sana teslimim ya Rabbi dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine mazisini anlatırken ilk zamanlarda müşrikler tarafından o kadar çok korkutuldum ki benden daha çok korkutulan birisi yoktur. O kadar zorbalıklar bana yapıldı ki benden daha çok kendisine zorbalık yapılan yoktur buyurmuştur. Şöyle ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı ilk tebliğ ettiğinde müşrikler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve eshabının üzerine çok gidiyorlar. Bu süreç böyle devam etti.
Yokluk zamanları çektiler, kıtlık, boykot zamanları çektiler. Öyle ki tebliğ için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem açılırdı. Ama o zaman bile onu yalnız bırakmazlardı. Kimse onu dinlemesin diye etrafında setler oluştururlar, sesler çıkartırlardı. Yiyecekleri bir şeyler yoktu. Sadece Bilal'in derdi, koltuğun altında dışarıdan bakıldığı zaman fark edilmeyecek kadar az bir azığımız vardı. Bu süreç böyle devam etti. Ta ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Ebu Talip vefat etti. Onun en dar zamanında yakınında olan, yanında olan, derdiyle dertlenen Hatice annemiz vefat etti. Mekke müşrikleri iyice Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine geldi. Bu süreçte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem belki bir kazanım olur diye Taif yolculuğunu yaptı. Taif'e gitti. Orada dayı çocukları vardı. Onlara tebliğ etti. Bir aya yakın onların yanında bulundu. Onlara anlattı ama onlar hep Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi duymazdan alaya alır bir tavır sergilediler. Ve sonrasında Peygamber Efendimiz'e şöyle dediler. Ya Muhammed dediler. Sen çok büyük bir insansın. Bizler senin gibi büyük bir insanın yanında bulunacak kadar büyük değiliz. Sen yoluna biz yolumuza diyerek alaycı bir üslup Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yol verdiler. Ama bu kadar da kalmadılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz giderken arkasından çocuklara taşlattılar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o öpülecek ayaklarını kana bulandırdılar. Ve Peygamber Efendimiz yorulmuş, güçsüz bir şekilde oturduğunda onu kaldırtıp yürütmek istiyorlar. Yürü ki arkandan daha çok taş atsınlar. Bu şekilde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir üzüm bağının içine girdi. O esnada Cibril Emin geldi. Yanımda dağların meleği var. Dilersen Rabbinden niyaz et. Bu dağların meleği bunları bu dağların arasında essin, yok etsin. Kahru perişan etsin. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin davası kimsenin yok olması, yıkılması değildi ki. Onun bir davası vardı. İnsanların, ümmetinin ondan istifade etmesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bilmiyorlardı. Bilselerdi yapmazlardı. Bilmiyorlardı. Bilselerdi yapmazlardı.
Daha sonra bu nesil gittikten sonra onlardan sonra gelenler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman eden ehli iman, ehli takva insanlar oldu. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hayatını bu uğra adamış. O dünyada en lüksüyle, en keyiflisiyle vakit geçirmek için zaman geçirmemiş. O varıyla, bütün gücüyle, bütün imkanlarıyla darda kalanların yanında saf tutmuş, onların yolunu yol edinmiş, onların ihtiyaçlarını kendi ihtiyacının üzerine koymuş ve onların bütün sıkıntılarına göğüs germiş, sadece ve sadece bir kişinin dahi kurtulması için çaba göstermiş bir hayatı bize sergiledi. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ. Allah'a ve ahiret gününe iman edenler için Habibimde alacakları çok güzellikler vardır. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den namaz kılmayı, oruç tutmayı, zekat vermeyi aldığımız gibi bu güzel ahlakı, dünyada sadece lüks için yaşamayı değil, dünyadaki bütün sıkıntılı olan insanları görmek için, bütün dertte olan, derdi başını aşmış olan insanların sıkıntılarını bir nebze hafifletebilmek için onlarla aynı yolda, aynı safta yürümeyi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizlere öğretti. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşam biçimi bu şekildeydi. Rabbim aynı dertte, aynı yolda yürümeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.